Merhabalar sevgili dostlarım, kıymetli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Bugün yine çok güzel bir burç yorumu ile karşınızdayım. Sevgili akrepler, sizin için buradayım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere Temmuz ayı burç yorumunuzu paylaşacağım. Sonrasında tutacağınız dilekle alakalı bir iskambil dilek açılımı gerçekleştireceğim için hemen kartları karmaya başlıyorum. Sizler niyete dahil olunuz. Niyete dahil olmak nedir? Videolarımı beğenmek ve abone olmaktır. Çünkü ben tüm takipçilerime niyetleniyorum. Bunu da unutmayınız arkadaşlarım. Teşekkür ediyorum hepinize. Evet, neyse haliniz çıksın o falınız diyelim sevgili akrepler. Of. Sevgili akrepler, her şey, bütün sıkıntılarınız, uykunuzu kaçıran bir takım e, problemleriniz, kafanıza taktığınız meseleler hepsi gitmiş. Bir kere sorunsuz bir Temmuz ayına hoş geldiniz diyorum sizlere. Özellikle aile mevzularınız ya da özellikle evliyseniz eşinizin ailesi, annesi, babasıyla alakalı bir takım sağlık problemleri gündemde. Buna biraz kafa yoracağınızı, eşiniz üzüleceği için siz de ona üzüleceksiniz, kafaya çok takıyor diye. Biraz ona destek olmak, işte onun yanında olduğunuzu göstermek için biraz böyle ilgi göstereceksiniz. İşte üzülme diyerek ona moral vermeye çalışacaksınız ama çok kötü bir sorun olduğunu düşünmüyorum, olacağını düşünmüyorum. Şifasını bulacak. Yani bir kadın bir erkek ama ikisinden birisi bir rahatsızlık geçirebilir. Güzel bir meşale var elinizde, böyle tutuyorsunuz ama ateş çıkmış, biraz dedikodu. E, sanki böyle tek siz kalmışsınız. Kalabalık bir ortamdasınız ama aydınlıkta kalan tek sizsiniz. Herkes karanlıkta. E, sanki bir takım dedikodulara maruz kalmışsınız yakın geçmişte. E, sizin üzerinize iftira atılmış, yalanlar söylenmiş, oyunlar oynanmış. Sizin gerçekten haklı olduğunuz ortaya çıkacak. Bir takım yüzleşmeler ki en yakın arkadaşlarınızla bir takım durumlarınız, sorunlarınız, konuşmalarınız yüz yüze gerçekleşecek önümüzdeki günlerde. Burada bir soru işareti görüyorum. Ee, sanki bir erkekle ilgili durumlar biraz karışık. Özellikle bu kişinin isminde Y harfi bulunuyor. Ee, bu erkek kimse artık hayatınızda olan bir kişi. Onun bir takım e, paranoya davranışları ya da böyle düşünmeden hareket etmesi, davranışları sizi biraz sinirlendiriyor olabilir. Belki evladınızdır bilmiyorum ama e, bu kişiyle ilgili biraz tereddütünüz, biraz endişeniz var. Yüreğiniz bununla alakalı bir sıkıntı yaşıyor.
Çok güzel bir yıldız var. Böyle gökyüzü düşünün. Kocaman bir yıldız gökyüzünde ve buna doğru bakıyorsunuz. Güzel bir işiniz hallolacak sizin önümüzdeki günlerde. Temmuz'un on beşine doğru para girişleriniz ve çıkışlarınız olacak. E, almanız gereken bir eşya, evinize girmesi gereken bir eşya girecek. E, büyük beyaz eşyanız bozulabilir arkadaşlar. Bu gibi bir durum yaşayacaksınız. E, ama sağlığınıza bir şey olmasın deyip bu durumu da böyle bir geçiştireceksiniz, kapatacaksınız. Bu dönem ev gezmeleriniz çok yoğunlaşacak gördüğüm kadarıyla. Dert dinleyeceksiniz. E, çözüm odaklı yaklaşacaksınız ama ansızın böyle özellikle bugün ayın, bugün ne günlerden cumartesi. Pazar, pazartesi, salı günü üç gün içinde e, öfkeli, sinirli, böyle pimi çekilmiş bir bomba gibi olabilirsiniz. Ya da bir takım arkadaşlarınızın, sevgilinizin, partnerinizin ya da ailenizden birilerinin e, küçük bir hareketi bile sizi sinirlendirebilir. Gerilmeyin, kafayı takmayın derim. Salı günü bitecek bu enerji, tamam. Salı gününe kadar alttan alın, geçiştirin, duymamazlıktan gelin. Bu şekilde erteleyeceksiniz bu durumu da. Fincanınızın içine bakıyorum şimdi. Evet, sevgili akrepler, akrep kadınları özellikle bir konudan müzdaripsiniz. Sanki içinizde yaşadığınız bir durum var ve bunu kimse bilmiyor. Kendi kendinizi sıkıntıya götürüyorsunuz. Sanki bir konuyla alakalı bir evham yaptınız. Ee, yüzünüz gülecek ama tam olarak netleştirmeniz gerekiyor bu konuyu. Bir karar vermeniz gerekiyor. Karar vermedikten sonra yine aynı sıkıntıları, aynı pürüzleri yaşayacaksınız. Bir tatil planı var. Kafanızda koca bir hasır şapka görüyorum. Ee, özellikle üç kişi gidilecek. Eşiniz, çocuğunuz olur. Belki üç kişi arkadaşınız, dostunuzla gideceksiniz. Çok keyifli, huzurlu bir tatil olacak arkadaşlar. dört saatlik bir yola gideceksiniz olduğunuz mevkiden. B harfli bir arkadaşınız var mı? Bu kişi nişanlanacak. Ama nişanlandıktan iki hafta sonrasında nişanı atacak. Çok enteresan bir durum yaşayacak. Ani bir karar verecek ve bu kararından iki hafta sonrasına dönecek. Gerçekten ona anlam ve akıl veremeyeceksiniz. Hani diyeceksiniz ki bu karar gerçekten doğru bir karar mı? Bunu sorgula. Tamam diyecek. Çünkü bu kişi başkasına gönlünü kaptırabilir. Böyle bir durum yaşanacak. Arkadaşınıza çok kızacaksınız.
Bir evcil hayvan sahipleneceksiniz. Çok güzel. Küçük bir köpek arkadaşlar. Evinizin bahçesi var mı? Böyle yeşillikler alan, alanı görüyorum burada. Özellikle müstakil eviniz varsa gerçekten e, çok rahat edeceksiniz. E, evladınıza büyük ihtimal böyle bir e, güzellik yapacağınızı düşünüyorum. Yalnız para konusunda biraz baskı altındasınız. Biraz kısıtlanıyorsunuz. Eşiniz ya da aileniz çok fazla baskı yapıyor. Tasarruf yapmadığınız için, tutumlu olmadığınız için biraz size sitemkar davranan insanlar olabilir bu dönem. Hani geleceğini düşün, yarınını bilmiyorsun diyen insanlar olabilir. Bir salyangoz var. Evle ilgili bir konu görüyorum. Ya evinizle ilgili ya da ailenizden birinin eviyle ilgili. Ya da bir ev taşıması diye düşünüyorum arkadaşlar. Ev taşıması olabilir. Beş vadelik süre var önünüzde. Rüyanızda şu üç gün içinde, yakın geçmişte üç gün öncesinde yılan gördünüz mü? Ama büyük bir yılan. Arkadaşlar zararlı, tehlikeli biri var çevrenizde. Aslında lep demeden leblebi anlar. Bir tehlikeyi hemen ansızın fark edersiniz ama e, sanki son anda kurtulacaksınız başınıza çorap örülmesinden. Arkadaşlarınızı iyi seçin bu dönem. Yeni arkadaşlıklarınız da olacak. Bir erkek var burada diz çökmüş. Elinde bir hediye var. Ama erkek ya, hani deniz kızının ayakları, yüzgeçleri gibi. Çok temiz bir haber var bu kişiden. İsminde E harfi bulunuyor. Sizden özür dileyecek bu kişi. Ve bir hediye uzatıyor size. Arkadaşlar bir stresiniz var şu an. Özellikle bir sınava mı girdiniz? Bu sınavın sonucunu bekliyorsunuz gibi. Bu ayın sonunda büyük ihtimal açıklanacak ve aslında hiç ummadığınız bir yere gideceksiniz. Kazanacaksınız. Gidiyorsunuz yani. Bu güzel haberi vereyim size.
Bebeği olmayan arkadaşlarım, biraz daha sabır çalıştırmanız gerekiyor. Onun haricinde e, bebeği olan arkadaşlarım, bebeğiniz, çocuğunuz biraz inatlaşabilir bu dönem. Bir yaş sendromu, iki yaş sendromu ya da üç yaş sendromu yaşıyor olabilir. E, fazla mükemmelliyetçi olmaktan vazgeçin bu dönem. Çocuk çocukluğunu yaşasın. E, bir daha çocuk olunmuyor. Bunu da belirteyim. Siz ne demek istediğimi çok net anladınız. Sevgili erkek akrepler, kafanıza koyduğunuzu bu dönem yapacaksınız ama ailenizle iyi geçinin. Özellikle belirtiyorum, ailenize diklenmeyin. Diklenirseniz parayı kesebilirler ya da gerçekten e, onları bir konuda üzebilirsiniz. Bayağı kalplerini kırabilirsiniz yani. Bundan vazgeçin demek istediğim de buydu. Evet canlarım, şimdi ne yapıyoruz? Dilek açılımınızı gerçekleştireceğim. altı gün içinde başvuru yaptığınız bir yerden aranacaksınız. Bir iletişiminiz olacak. Ee, bir erkek tarafından aranacaksınız ve bir iş yerine girişiniz olacak. Özel bir sektör. Devletle ilgili beklediğiniz işler bir ay daha ertelenebilir. Bir ay sonrasında gelecek. Finansal anlamda elinizden para çıksa da bu parayı toparlayabileceksiniz önümüzdeki üç aylık süre içinde. Gönlünüzü birine kaptıracaksınız. Çok aşık olacaksınız. Sevdalanacaksınız. Ama iki aylık süre içinde nikah masasına bile oturacaksınız. Şok, şok, şok. Bir hayaliniz var. Bu hayalinizi gerçekleştirmek için biraz para da gerekiyor. Ya da sizin adımınıza dayalı bir hayal olduğunu düşünüyorum. E, bu hayalinizi önümüzdeki Eylül ayına kadar gerçekleştireceksiniz. Size inanmayan, o hayalini gerçekleştiremezsin diyen insanlara inat ilerleyeceksiniz. Bir takım boş konuşan insanlar var hayatınızda. Bunları çık- çıkaracaksınız hayatınızdan, eleyeceksiniz. Sarışın bir kız arkadaşınız gelecek size. Ee, çok fazla dertleşeceksiniz, muhabbet edeceksiniz ama e, bu arkadaşınız psikolojik bir baskı, şiddet görüyor olabilir. Buna çok üzüleceksiniz ve ona öyle bir akıl vereceksiniz ki inşallah sizi dinler.
Uzakta bir yerde bir yakınınız olabilir. Onu bekliyor olabilirsiniz. Beşli geçen bir süre içinde güzel bir sürpriz olacak bu kişinin size. Çevrenizde bir kişi, çevrenizden bir arkadaşınız olur, komşunuz olur. Yasak bir aşk yaşıyor ve ortaya çıkacak bu durum. Bayağı utanacak. Bu kişiyle arkadaşlığınızı bitireceksiniz diyemem ama biraz mesafe koyacaksınız. Çünkü ona daha önce bu biraz akıl vermişsiniz. Bu aklı almamış, dinlememiş, yanlış bir yolda yürüyor olabilir. Araba kazalarına dikkat edin bu dönem. Ani kazalar, yaralanmalar, sakatlanmalar, düşmeler tehlikeli. Dikkat edin yani. Estetik, güzellik, işte ne bileyim saç bakım, saçlarla ilgili bir şey düşünüyorsanız bu zaman dilimi uygun. İş yerinde bir tartışma yaşayacaksınız bir arkadaşınızla ama sonra hatasını anlayacak. Bir geziye gideceksiniz. Bu gezide hiç konuşmadığınız biriyle karşılaşacaksınız. Hani yüz yüze görüşüyordunuz belki, görüyordunuz birbirinizi ama hiç konuşma imkanınız olmadı belki. Bu kişiyle yeni bir arkadaşlığınız gündeme gelebilir. Böyle bir ihtimal görüyorum aslında. İnsanlara çok çabuk güvenmediğinizi biliyorum. Ama bir anlık güvenirseniz e, güvendiğiniz dağlara karlar yağabilir. Bunun da haberini vereyim size. Dileğiniz dokuzlu geçen süre içinde olacak arkadaşlar. Hem de dokuz kupa dilek kartı çıktı. Kalbinizden, gönlünüzden geçen her şey neyse bu dönem olacak ve muradınıza ereceksiniz. Kafaya bir şeyleri takmıyorsunuz biliyorum ya da problem haline getirmiyorsunuz ama bu dönem sahip olduklarınıza biraz daha şükretmeniz gerekiyor. Dua edin, meditasyon yapın, Allah ellerinizi açın, yalvarın. Ee, kötü bir göz etrafınızda yani. Sizi izliyormuş gibi. Duayla bunu gönderebilirsiniz. Çok çok teşekkür ediyorum. Canlarım benim. Bir sonraki burç yorumumuzda görüşmek üzere diyelim. Her şey gönlünüzce olsun. Beni dinlediğiniz için çok mutluyum. Bu arada özel fal bakmıyorum. Özel fal baktırmak isterseniz YouTube'da Fatma ile Kahve Falı var. Ona gidebilirsiniz. O özel fal bakıyor. Ben güvendiğim için öneriyorum. Çünkü herkes çok memnun olduğu için. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki burç yorumumuzda görüşmek üzere diyelim. Öptüm sizleri. Hoşça kalın.